Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani Adel ve Minişler Bom T V'ye. Ben Adel ve Minişler Bom T V'den Vişne. Şimdi dayanamadığımız, açtığımız bu yeni gelen kocaman miniş setini göstereceğiz. Yani içindeki minişleri. Bakın arkadaşlar, ne kadar tatlı bir tavşan minişimiz çıktı. Bu miniş gerçekten çok tatlıymış. Bakın. Ve arkadaşlar böyle çok sevimli. Bakın gördüğünüz gibi pıtırcık pıtırcık bir minişimiz var. Çok tatlı gerçekten de. Bunu da şöyle bu tavşan minişimizin yanına koyuyoruz. Ve bir kuş miniş. Bakın etrafına ne kadar da parlak. Bu çok fazla ışığa koyduğumuzda falan aşırı parlıyordur muhtemelen. Çok tatlı gerçekten bu da. Bu da diğer minişlerimizin yanında dursun. Böyle gördüğünüz gibi yine şirin bir balık minişimiz var. Arkası kuyruğu falan çok şeker ve burada küçük bir feneri var. Çok fazla tatlı gerçekten, bu da çok güzelmiş. Ve çok güzel erkek gibi duran ama normalde kız olan sevimli bir kedi miniş var. Bakın bu da böyle bunların yanında dursun. Ve süslü bir kaniş köpeğimiz var. Çok güzel değil mi? Bu da aşırı derecede tatlıymış. Ama birazcık da süslüymüş. Ve dede gibi duran ama normalde çocuk olan bir köpek minişimiz var. Bu da gerçekten tatlıymış. Yeşil yeşil gözleri var. Bunu da şöyle koyalım. Ve yepyeşil, çok sevimli, kız olan ama erkek gibi duran bir bukalemun minişimiz var. Gerçekten çok tatlı ya. Bakar mısınız? Arkası da bu şekilde. Çok şekermiş bu arkadaşlar. Şimdi kelebek miniş. Bakın bu da çok tatlıymış gerçekten de. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir kedi minişimiz daha var. Gerçekten bu da aşırı tatlıymış. Bakın şöyle. Ve böyle aslan yeleli köpek minişimiz var. Bu da çok tatlıymış ama arkadaşlar bu ayrı bir tatlı. Aşırı derecede tatlıymış. Ve bu da böyle tatlı bir kuş miniş. Bu kuşun tam olarak türünü bilemedim. Ama bayağı tatlıymış bu da. Ve son olarak sürpriz kedi minişimiz. Bu aşırı tatlıymış. Yani ne desem bilemedim, çok tatlı. Arkası ayrı bir tatlı. Bakın arkası da koyamadım. O kadar minik ki koyamıyorum arkadaşlar. Neyse şöyle göstereyim bari. Bakın çok tatlı.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşırı sevimliler. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Umarım bizi beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.